Evet, Kadim Koç, Polatlı Belediyesi Tarihi Alanlar Tanıtım Merkezi Genel Koordinatörüm. Aynı zamanda Polatlı Tarih Kültür Araştırmalar Dernek Başkanıyım. Şu anda bulunduğumuz yer Duatepe ve bin doksan iki rakımlı Duatepe. E, Duatepe dokuz gün boyunca Yunan işgali altında kalmış ve Türk karşı taarruz safhasında ilk ele geçen tepe. Bazı tarihçilerimize göre iki yüz otuz sekiz yıl geri çekilmenin sona erdiği ve artık ileri harekatın başladığı yerdeyiz. Duatepe, Sakarya Meydan Muharebesi Türk İstiklal Savaşı'nın bir dönüm noktasıdır.
Neden bu kadar önemli Çanakkale'den sonra?
Evet, Çanakkale tabii ki büyük bir destan ama Sakarya Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı bir yer. Düşmanı durdurduğumuz yer. Onun için de Ankara'nın bu toprakları, yani Polatlı ve Haymana'da geçen bu Sakarya Meydan Muharebesi yirmi iki gün yirmi iki gece boyunca dedelerimiz yoktan var etmişler. Büyük bir imkansızlık, devletin olmadığı yerde, hele hele bir ordunun olmadığı bir yerde ve milletimizce Mustafa Kemal'le birlikte büyük bir dayanışma içerisinde bu savaşı kazanmışlar. Evet, şu anda Duatepe'deyiz. Duatepe'nin tam karşısında bir vadi, Sakarya Vadisi ve Sakarya Vadisi'nin e, e, ortasından geçen Sakarya Nehri. sekiz yüz yirmi dört kilometrelik nehir ve Ankara'nın Çifteler beldesinden doğuyor ve daha sonra Eryiğit Dağları'nın çevresinden bir yay çizerek daha ve kuzeye doğru akıp Karadeniz'in Karasu mevkiinde denize döküyor. İşte Sakarya Meydan Muharebesi, yani Ankara'nın topraklarından geçen bu bölümden adını alıyor. Sakarya Nehri'nin bu bölümünden, çünkü önümüze bir engel olarak Sakarya Nehri'ni alıyoruz ve Sakarya Nehri bize bir korumalık görevi yapıyor. Yıllardır antik çağlardan itibaren birçok e, uygarlığa koruma görevi yapan Sakarya Nehri bu sefer Türk milletine, Türk insanına bir korumalık görevini yapıyor. Adını da buradan alıyor.
Ve Sakarya aslında bizim hattımızda, çizgimizde çok önemli bir nehir olarak da tarihe adını kazıyor.
Evet, tabii o kıvrım kıvrım akan Sakarya şiirlere, destanlara konu olmuş bir nehrimiz. Bu nehirde tabii şu anda bir yatak içerisine alındığı için de yeterince onun da o görkemliğini, o kıvrımlığını göremiyoruz. Ama adını, bu savaşı adını buradan veriyor. Çanakkale psikolojikmen e, Türk Mustafa Kemal'i tarih sahnesine çıkaran çok önemli bir savaş. Ama Sakarya bundan daha önemli benim açımdan, öyle bakıyorum ben. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar Sakarya aynı zamanda, ben fazla muharebeyi size anlatmayacağım. Ee, o mu zaten kitaplarda bir sürü kitap anlatıyor. Sakarya bir psikolojik kırılma noktasıdır. Sakarya. Uzun yıllardır, uzun yıllardır Türk milleti, Türk ordusu hep geri çekilmiştir. Artık taarruz edemeyiz biz. Artık kazanma gibi bir psikolojik bir şey kafalarında yok. Savaş burada başladığında yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir, savaş başlamadan önce ikinci Grup Komutanı Selahattin Adil Bey geldiğiniz Alagöz karargahını arıyor. İsmet Ünlü telefonda başkomutanla görüşmek istiyorum diyor. İsmet Bey telefonu başkomutana uzatıyor. Buyur paşam diyor. Efendim diyor, ben diyor gizli emrinizi almak için aradım diyor. Gizli emrinizi almak. Ne gizli emri diyor Mustafa Kemal. Efendim nereye çekileceğiz diyor. Bakın savaş başlamamış. Bir kolordu komutanı, yani grup komutanı, grup kolordu komutanı, kolordu komutanı buradan sonra nereye çekileceğiz? Kızılırmak'a mı çekileceğiz? Nereye çekileceğiz? Bunu, bunu kafasında ne yapıyor? Düşünüyor. Yani ileri harekatı falan kesinlikle düşünüyor. Böyle bir psikolojik bir sıkıntımız var o bu savaştan önce. Ve Mustafa Kemal bunu bildiği için o hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa, o satık bütün vatandır. Vatan her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz diyor. Terk etmeyeceksin kardeşim diyor. Bir karış toprağa dahil tepenin yamacında da olsa, derede de olsa savunacaksın diyor. Artık o savunma hatlarına bağlı birinci savunma hattı, ikinci savunma hattı falan yok diyor artık diyor. O doktrini değiştiriyor. Bu savaş onun için çok önemli. Savaşın sonrasına bakalım. Bu savaş yirmi iki gün yirmi iki gece yapıldı ve dünyanın en uzun meydan muharebesi olarak tarihe geçti. Ve burada inanılmaz yaşanan olaylar var. Onlardan da kısaca bahsedeceğim. Savaşın sonuna geldiğimizde Birinci Dünya Savaşı'nda karşımızda bir ittifak vardı, öyle değil mi? Yani karşımızda bir ittifak vardı. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlar, bunlar, bu ittifak bu savaştan sonra paramparça oldu. Bu ittifak kalmıyor. Karşımızda böyle bir ittifak yok artık. Bu savaşa kadar vardı, bu savaştan sonra yok. Çünkü on üç, hemen savaştan sonra on üç Ekim'de Ruslarla o Kars sınırımızı belirliyoruz. Ondan sonra hemen Fransızlarla yirmi Ekim'de, yedi gün sonra yirmi Ekim'de hemen Fransızlarla anlaşma yapıyoruz, Ankara Anlaşması'yla. Ondan sonra hemen yirmi üç Ekim'de İngilizlerle esirleri mübadele anlaşmasını yapıyoruz. Böylelikle ilk defa o ittifak devletleri Ankara hükümetini tanıyor artık. Bu hükümet böyle bir Mustafa Kemal'in başında olduğu böyle bir hükümet var kardeşim.
Bir hükümet var ve bu hükümetle muhatap oluyor ve karşıdaki ittifak. Onun sonucunda Ankara Antlaşması'nın sonucunda Fransızlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Şeyler, Maraş'ı, Antep'i terk ederken bir sürü silah, araç, gereç var, öyle değil mi? Hesap kitap yapıyorlar. Bakıyorlar ki biz bunları Fransa'ya götürsek mi daha karlıyız, yoksa burada Türklere satsak mı bazılarını, bazılarını hibe etsek mi daha karlıyız? En son ikinci yolu seçiyorlar ve bize kamyon veriyorlar, bize araç veriyorlar, bize gereç veriyorlar, bize makinalı tüfek veriyorlar, silah veriyorlar, mühimmat veriyorlar. Ve biz ondan sonra bu savaştan sonra büyük taarruza hazırlanıyoruz. Aynı zamanda da aynı zamanda da düşünün, bu, bu savaştan, bu savaş bir başkomutan, bir gazi, bir maraşal, öyle değil mi? Mustafa Kemal'in bu aldığı bütün ünvanların hepsi nerede? Hepsi bu savaşta. Yani başkomutanlık yetkisi daha önceden yalnızca ve yalnızca padişahta. Ve bu savaşta başkomutanlık yetkisi padişahın dışında birine veriyor. Başkomutan bakın Enver Paşa başkomutan vekili olarak geçiyor, değil mi? Başkomutan kimdir? Padişah. Başkomutan olarak burada Mustafa Kemal savaştan sonra gazilik unvanı alıyor. Savaştan sonra mareşallik unvanı alıyor. Bu savaştan sonra bu unvanların hepsi Mustafa Kemal. Yani devletimizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu unvanların hepsini bu savaşta alıyor. Ve savaşı, bu savaşı biz tanıtabilmiş miyiz? Hayır. Savaşı halen Adapazarı'nda mı oldu? Burada mı oldu? Bunun tartışması içerisindeyiz yani. Ve insan üzülüyor. Üzülüyor. Devletimizin yetkili insanları da bunu yapıyor. Ben size bir anekdot anlatayım. Burada on üç Eylül törenleri yapılıyor. Bu on üç Eylül törenleri esnasında bir daha sonra da başbakan yardımcılığı yapmış devlet adamımızdan biri, bakan o esnada bakıyorlar gecikiyor. Buradan soruyor, efendim neredesiniz falan. Az kaldı diyor şeye, Adapazarı'na az kaldı diyor. Adam Sakarya kutlamaları için yola gitmiş, çıkmış, Sakarya'ya gitmiş yani. Düşünebiliyor musun? Ha, onları açtık şu anda. En azından birazcık artık yavaş yavaş Sakarya'nın e, burada Ankara topraklarında Sakarya Savaşı'nın yapıldığını biliyor ama yine tartışmalar var yani. Yine e, sıkıntılar var. Evet. Sakarya Meydan Muharebesi'nde yaşananları isterseniz şey yapalım. E, hem araziyi görmek açısından hem de e, birazcık şöyle muharebe sahasını görmeniz açısından e, şu heykelin ön tarafına çıkalım. Oradan araziyi görelim. Ve şu e, organize sanayimiz. Organize sanayi ilerisinde yeşil tarlalar var. Ondan sonra bozkır başlıyor. O bozkır e, Topçu Okulu'nun atış alanı. Hmm. Bu taraf e, Bozkır'la Yeşiltarla'nın arasındaki o ağaçlar Sakarya Nehri'nin geçtiği yer. Hemen karşımızdaki köy Beylik Köprü. Beylik Köprü geçit yeri, savaşta geçit yeri. Şu alanı, şu boşluğu, şöyle vadiyi şey olarak düşünün. Kafanızda şöyle tahayyül edin. Burada kıvrım kıvrım o akan Sakarya var ve o Sakarya'nın çevresinde bataklık, sazlık bir alan var. Öyle düşünün. Hatta Ankaralılar Beylik Köprü'ye kadar trenden gelirler ve bu burada ördek avına çıkarlar. Pazar günleri tekrar giderler. Böyle bir alan düşün. Şu anda Sakarya Nehri yatak içerisine alınmış. Yani Devlet Su İşleri tarafından bin dokuz yüz ellili yıllarda yatak içerisinde. Sakarya Nehri nereden geliyor? Şu istikamette Eskişehir'in çift, Çifteler Beldesi'ne doğuyor. Karşımızda gördüğünüz şu istikamette Sivrihisar. Sivrihisar ve bu Eryiğit dağlarının etrafından şöyle dolanıyor. Bakın şurada artık bu dağ silsilesi bitmiş oluyor ileride. Bu iki dağın birleştiği yerde. O vadiden dönüyor. Bakın şöyle akan dönüyor, kıvrım yapıyor ve önümüzden akıp gidiyor. Nereye kadar? Karadeniz'e kadar. Karadeniz'in Karasu mevkiinde denize döküyor. sekiz yüz yirmi dört kilometrelik nehir, Türkiye'nin üçüncü büyük nehri. Nehir bu. Biz, düşman bu taraftan geliyor. Biz bu nehri önümüze bir engel olarak alıyoruz. Onun için buraya çekiliyoruz ve çekilme kararını da on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Mustafa Kemal Karacahisar karargahına giderek orada veriyor. Biz askerliğin gereğini yapalım. Ondan sonra e, siyasi olarak da bunun hesabını meclise veririz diyor ve İsmet Ünlü'ye o emri verip çekiliyor. İsmet Ünlü bir savaş kaybetmiş, Kütahya Eskişehir muharebelerini kaybetmiş ve zor durumda, hatta belki de yargılanmayı bekliyor. Mustafa Kemal gidiyor. Salih Bozok'un hatıralarından bunu öğreniyoruz. Mustafa Kemal gidiyor, bunu alıyor bir odaya. Paşam diyor, daha yapacak çok işimiz var diyor, daha işin başındayız diyor. Siz elinizden geleni yaptınız diyor. Ve ona cesaret veriyor, motivasyonu arttırmaya çalışıyor. Ama Salih Bozok diyor ki İsmet Ünlü şu cevabı ver, veriyor diyor ona diyor. Paşam diyor, ne zaman yere düşsem bir el uzanıyor, beni yerden kaldırıyor diyor. Size minnettarım diyor. Evet, İsmet Ünlü, İsmet Ünlü aslında e, zor durumda ama onu motive. Evet, bu kadar toprağı, yüz kilometrelik alanı, şehirlerimizi, kasabalarımızı, köylerimizi ne yapıyoruz? Terk ediyoruz, buraya kadar geliyoruz. Bu büyük bir olay. Asker olanlar bilirler, büyük bir cesaret işi. Her komutan bu emri veremez. Çünkü geri çekilme silahlı kuvvetlerde idaresi en zor olan savaştır, harekattır. Bu harekatı da yönetmeye çalışıyorlar ama yine de elli beş bin nüfuslu bir ordumuzun otuz bir bin küsürü Ne yapıyor? Dağılıyor, firar ediyor. Silahlı, silahsız. Bunu, bunu söylerken şunu, şunu da bilmenizi istiyorum. Bunları anlayabilmek için, o firar eden insanları anlayabilmek için mutlaka yargılanırken İstiklal Mahkemesi'nin konulan dört tane İstiklal Mahkemesi kuruluyor ve bu İstiklal Mahkemesi'nin kararlarını, o insanların ifadelerini mutlaka okumanız gerekiyor. Kendinizi onların yerine koymanız gerekiyor ve o anda neler yapabileceğinizi o zaman karar verirsiniz. Ben koyduğumda, okuduğumda, koyduğumda belki ben de firar edebilirdim diye düşünüyorum. Onlar geri çekilirken meclis kaynıyor. Birisi çıksın bunun hesabını versin. Bu kadar vatan toprağı terk edilir mi? Falan bu birisinin üstlenmesini istiyorlar ve bir komisyon oluşturuyorlar, gönderiyor. Mahmut, İzmir Milletvekili Mahmut Esat Bey şunları söylüyor. Geldiğinde mecliste yaptığı, o gizli celselerde yaptığı konuşmada. Ben diyor, askerlerin gözlerine bakamadım diyor. Askerler karşıma geldiğinde başımı eğmek zorunda kaldım diyor. Çünkü diyor asker ayakları çıplaktı diyor. Üstündeki elbiseler paramparça olmuştu diyor. Bazılarına sordum. Erzağınız var mı diye sorduğumda günlerdir erzak alamamışlar. Bazı köylerden aldıkları ufak tefek şeylerle idare ediyorlar. Yani erzak yok, şey yok. Ve bu şartlarda bu geri çekilme olmuş. Ve buraya da çekildiğimizde Mustafa Kemal işte bu konuşmalardan sonra beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde başkomutanlık yetkisini verin bana diyor o zaman. Bazıları bilerek, bazıları da yani inanarak, bazıları da Mustafa Kemal'i tarih sahnesinden silmek için başkomutanlık yetkisini veriyor. Bu kadar olumsuz şartlarda bu savaş tekrar kazanılamaz ki geri, yani insanüstü bir yaratık değil ki Mustafa Kemal bu kadar aleyhimize olan olayları tekrar lehimize çevirecek kadar yetenekli midir ki ya? Verelim kurtulalım diyorlar ya. <laughs> Mustafa Kemal'e ve Mustafa Kemal Başkomutanlık yetkisi aldıktan sonra, meclisi hazırladıktan sonra sıra millete geliyor. Üç tane ayağı var: meclis, millet ve ordu. Sıra millete geldiğinde yedi sekiz Ağustos'ta Tekalifi Milli Emirlerini yayınlıyor ve savaş, ülkenin her zerre parçasındaki insanları buradaki Sakarya Meydan Muharebesi'ni düşünür hale getiriyor. Ya örnek verecek olursak her ev iki çift çorap örecek. Ardahan'daki nenemiz de çorap örüyor. Erzurum'daki nenemiz de her ilmikte bu Sakarya Meydan Muharebesi. Böylelikle psikolojikmen bu savaşı düşürün hale getiriyor. Ondan sonra orduya sıra geliyor. on iki Ağustos'ta Mustafa Kemal geliyor. Sizin sabah uğradığınız Alagöz karargahına geliyor. Oradan Cepheye geliyor. Cephede bu alanları dolaşırken şu karşımızda gördüğümüz, en sonda gördüğümüz Yıldız Dağı'na, Yıldız Dağı'ndan sonra da kırk yedi kilometre aşağıda olan İnler Katrancı köyümüze, şu anda adı olan ve üzerinde böyle bir anıt olan Gazitepe'ye gidiyor. Gazitepe'de attan düşüyor, kaburga kemikleri kırılıyor. Ve o savaş boyunca o kırık kaburgalarla Mustafa Kemal bu savaşı yönetiyor. Şimdi araziye geldiğimizde Mustafa Kemal, Mustafa Kemal bu buradan itibaren, yani Ankara'yı, bu toprakların Ankara için kendini siper edeceğine inanmış bir komutandı ve Mustafa Kemal için de bu bir var olma, yok olma savaşıydı. Mustafa Kemal bu savaşı kaybetmiş olsaydı yine tarih sahnesinde şu anda olmazdı bu kadar. Onun için de Mustafa Kemal kırık kaburgalarla dahil savaşın en ileri hatlarında hemen şu karşıda gördüğümüz tepenin üstünde uzun süre orada Alagöz karargahından sonra şu anda geldiğinizde bir Salih Bozok'la bir heykelini görmüştünüz. Onun bulunduğu yer o köy. Bakın şurada bir köy var. Hemen tepenin üzerinde ileride e, köyü görüyoruz. Köyün üzerinde tepe ya da Halide Edip'in hemen ayaklarının hizasından baktığımızda e, en sonunda bir yeşillik alan var. O yeşillik alanın üzerindeki tepe. Orası Zafertepe. Evet, şu anda Duatepe'deyiz. Kartaltepe, Beştepeler, Velidede Tepe ve en sonunda Yıldız Dağı. Şu ufak yolun içinden geçtiğimiz köy dokuz gün e, işgal altında kalmış. Burası dokuz gün işgal altında kalmış ve bu Sakarya, Sakarya Nehri'nden itibaren o başlayan savaş gün gün bu alanda devam ederek otuz bir Ağustos günü burası kaybediliyor. Nereye çekiliyoruz? Hemen şurada Basrikale mevzileri var. Şu yol gidiyor yukarıya doğru, o antenin bulunduğu tepeye doğru yol gidiyor. Basrikale orası ve hemen yamaçlarında mevziler var. Gittiğiniz zaman da şöyle e, derinlikte mevzilerin içerisinde yürüyebiliyorsunuz orada. Ve Polatlı Karatepe'ye bakıyorum. İnsan yığınlarının birbirini yok ettiğini görüyorum. Biraz sonra bin iki yüz mevcutlu elli yedinci Tümen'in yedi yüz kişi şehit olduğu diye yazdığı tepe. Şu ufacık sivri tepe. Aynı zamanda Kazım Özal on üç Eylül günü buradan gidiyor. O tepenin yamacından şöyle köye gidecek. dördüncü Kolordu Komutanı'yla takip harekatını koordine edecek. Anılarında şunu yazıyor. Karatepe'deki insan ve hayvan ölülerinin üst üste yığıldığını görüyorum diyor. Onlardan akan kanlar gideceğimiz patika üzerinde kan lekeleri, kan gölcükleri oluşturmuş. Ve onlara basmamak için yolumuzu değiştirmek zorunda kaldık diyor. Hasan Basri Beştepe, kırk sekizinci Alay Komutanı. yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde yaralanıyor. Arka tarafa çekiyorlar. Hasan Basri Beştepe komutanımız yanındaki subaylara diyor. Yani, Beştepe'yi aldınız mı? Düşmanı def ettiniz mi? Alay komutanı alayının orasını almasını istiyor. Ve oradaki yanındaki olan komutanlar hiç tereddüt etmeden yalan söylüyorlar. Evet komutanım, Beştepe'yi aldık, düşmanı def ettik.
Ve komutan huzur içerisinde gözlerini yumuyor. Keziban Pınarı, Keziban nenemizin su, askerleri su taşıdığı bir pınar. Ve burada on üç Eylül günü askerler, Yunanlar geri çekilince, bizim askerler ilerleyince Keziban nenenin orada şehit edildiğini görüyorlar. Ve halen o pınar orada duruyor. Yani şunun için söylüyorum, burada e, daha yapılacak çok iş var. Yalnızca şunu söyleyeyim, birkaç yıldır mesela Milli Park ilan edildikten sonra bu alanlarda dört bin şehidimizin mezarına ulaştık. dört bin. Jeoradar taramalarıyla. Bu, buradaki jeoradar taramalarını yapan ekip de yine e, Çanakkale'deki jeoradar taramalarını yapan ekip Sivas Üniversitesi'nden, yani Cumhuriyet Üniversitesi'nden ama e, orada jeoradar taramalarını yapan profesörümüz ve doçentimiz geliyor. Burada, e, burada o taramaları yaparak raporlarını sunuyorlar. E, Mustafa Kemal milli mücadeleyi başlatırken yanında çok az insan vardı ve İstanbul'dan kaçan işte son Osmanlı Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak dahi kaçıp geldi İsmet İnönü falan yerinde yanında yer aldı. Mustafa Kemal her bu insanları bir arada tutmak için bir hedef koymuştu. O hedefe ilerledi. O hedefi ele geçirdikten sonra da kafasında çok önceden zaten kurgulamıştı her şeyi. O hedefi ele geçirdikten sonra da bu sefer sıra devrimlere geldi. Sıra devrimlere gelince ne yazık ki o yanında milli mücadelede yer alan birçok insan Mustafa Kemal'i anlayamadı. Mustafa Kemal'in yanında da yer almak istemedi.